Arkadaşlar ben bir artık YouTuber oldum. Dışarıyı çekeyim dedim. Şöyle petekler de yanıyor. Ama öğlenleri yanıyor işte. Bayağı da kötü yani. Yani arkadaşlar bu arada yağmur hava böyle yağmurlu. Böyle yağmurlu hava. Yani nasıl göstereyim dışarıya? Gerçekten de yani hava bayağı da öyle kötü yani. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yarın Aralık ayına giriyoruz. Onu unuttum. Neyse videomuz bu kadar olsun. Şöyle daha da çekeyim. Aşağıda çekeyim. Neyse videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay.